Evet gençler, herkese hayırlı akşamlar. Daha doğrusu hayırlı geceler. Selami Coğum'la gecenin 1.30'unda Battlefield heyecanına başlıyoruz. Brom neredesin Brom?
We have taken objective Duff.
D'de misin? Bir Arisaka yapalım ya. Bakalım Sniper'la bugün ne kadar kötü oynayacağız. Bunu test etmiş oluruz. Birazdan Kürşat'ım da bize dahil olacak abi. Ve adamlar yardırmaya başladı. Oy oy oy.
Hab keine Munition mehr!
Ya bu yemin ediyorum benim en sevmediğim bölümdür bu. Birinin kafa...
Späher gesichtet!
Oy. Allah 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 Allah. Lan arkadaş oyun dondu ya. <laughs> Kilitlendi ya. %100 adamı vuramadım ya. Evet. Bro C sağlam kalabalık. C sıkıntı ya.
Da! Feindliches Maschinengewehr!
Şöyle bir çık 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 çık. Şöyle iki. Havadan vurdum. Aa bir dakika. O gitti.
A flame trooper kit is available near your location.
Var mı başka? Şuraya bir fişek atalım. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ist hier irgendwo ein Sanitäter?
Oo beni öldürür.
Mich hat's erwischt, Sani!
A flame trooper kit is available near your location.
Feindliches Maschinengewehr!
Nasıl ya? Ölsene arkadaş. Selami abim öldürdü ya adamı. Selami abi. Tam arkanda abi. Machine gun var ha, yandı tamam. Yandı bitti, kül oldu. Server'ın şeylerinden ya. Klanlarından bir tane adam. Bunlar güzel oynuyorlar. Şöyle bir rahat oynayamıyorum ki şu an ya.
Ein Späher! Seht ihr ihn?
Evet bir kişi daha gitti, güzel.
We have taken objective Charlie.
Yani şu an çok tehlikeli bir şey yapıyorum ama yapacak bir şey yok. Diğer türlü ben beklemeyi seven bir oyuncu değilim. Şuraya bir yapıştırayım. Mutlaka bir kek gelir. Ne oldu lan?
Da drüben ist ein Sanitäter.
Evet, o da gitti.
Ich sehe einen Sanitäter.
Lan arkadaş ağaca takılıyor ya, ben var ya bu. Hadi patlar mı oradan bakalım. Anladım acaba tuzaklı bombayı. Ah, mangadan biri geliyor, güzel. Eyvallah kardeşim, kaldır bize, teşekkürler. Şuraya takıldım az önce, inanamıyorum.
We have lost objective Edward.
Ha?
Feindlicher Späher gesichtet.
Bro adamlar. Oo. Adamlar burada ya. Ya nasıl ölmez o ya? Ölsene arkadaş.
Soldat, behaltet ihn im Auge.
Ya A ile B arasındalar. Oh. Öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Kaçtım. Şuraya sığınayım. Her an arkadan da gelebilirler ama.
We have lost objective Butter.
Hafif bir can yenilemesi yaptım bro.
Da drüben, feindlicher Späher.
We have lost objective Duff.
Arkadaş sen onu görmedin mi ya? Şurada biri daha var. Oo. Tamam, o da tamam. Heriflerin bölgesinde sniper'la geziyorum. Cesarete bakar mısın Selami abi? Her an ölebilirim.
We have taken objective Duff.
Ah. Arkalayacak bu şerefsiz ya. Ulan bir bıçaklık işi varmış ya. Bir bıçaklık ya. Vuramadım o bıçağı ya. Fark etmiştim canının az olduğunu da. O bıçağı vuramadım ona. Abi Edirne gitmiş bizim. Diyarbakır'da da adamlar var. Orada bir kişi var.
We have lost objective Apples.
Tamam. Şurada var mı birileri? Bu tarafta yok. Oo, bir dakika bak, bu olmadı. Hemen şöyle bir Okey, tamam. Ekran parlıyor ya. Edirne de tamam. O da tamam. Neresi var?
We have taken objective Butter.
Adana var bir tek ya. Adamların bölgeleri hemen hemen yok abi ya. Biz böyle çabuk bitiririz gibime geliyor. Senin de haşmetinle bakalım şöyle. Selami Joker. Oo, 8'e 1. Adam yapıyor bu sporu ya. Bu el iyisin sen vallahi abi. Benden de iyisin. Olursun bro, olursun. Ben uzun bir zaman...
Aufpassen, ein Späher!
Ah. Ben uzun bir zamandır bu silahı almıyordum. Benim bir silahım var Arisaka diye. Çok eskiden kullanırdım onu. Nerede, nerede, nerede? Bir şeyler görüyorum ama puslu. Çok da açıkta durmak istemiyorum ya. Evet, güzel. Bu varsa abi tamam ya. Olay. İçeri atabiliyor muyuz bunu? Atabiliyoruz. Okey. Mutlaka yanan biri olur. Hadi be. Abi arkalamak gerekiyor ya. Evet, yatmış beyefendi oradan. Doğal olarak adamlar çok sıkıştılar ya. Ya ben mesela oyunun çok sıkışması taraftarında değilim. Yani böyle oyun çok sıkıştığı zaman bura çok keyifli olmuyor. Belli bir bölge içerisinde. İster istemez tadı kaçıyor.
Taken objective Apples.
İster istemez tadı kaçıyor oyunun ama.
We control all objectives.
Yemin ederim mermi içinden geçti ya. Bakayım. Yan abicim. Ben yanıyorsam sen de yan. Ben yanıyorsam sen de yan. Ha, ben öldüm sen ölmedin, o ayrı bir şey ama. Herhalde biri öldürür seni. Bir asist gelebilir.
We have lost objective Charlie.
İleride tuzaklı bombam var ama oraya kadar gitmedi. Evet. D gidiyor mu, gitmiyor mu? Sabit. Biz gene de D'de doğalım ya. Bölgeyi terk etmeyelim. O arkadaş şurada bir yerdeydi ya. Vurdular mı onu? O bak. Şurada bir yerde ya.
Burada da bro. Ben ölürüm. Muhtemelen beni öldürecek o. İçeride mi? İyi, güzel.
We have taken objective Charlie.
İşte Selami Joker'in kalitesi. Abi Bursa'dalar adamlar zaten doğal olarak.
We have lost objective Butter.
Melde feindlichen Sturmsoldaten. Soldat da drüben.
Hadi be. Nasıl oldu ya? Baskıyı yedik. Eğil. Ya bak arkadaş ya. Gene bu adam ya. Eğildim ya, biliyor musun? Eğildim ama maalesef kafama geldi mermi. Bir de baskıladılar beni abi. Şimdi vururum ben onu, dur. Ona vururum, ona vururum. Kaç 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 kaç. Mermi içinden mi geçiyor be adam senin ya. Öl artık da. Neyle taradı beni bu? Arkamdaymış. Teşekkürler.
A flame trooper kit is available near your location.
Ay senin
Vorsicht, Feind!
arkamda olduğunuzu biliyorum. Şurada biri mi var? Bana mı öyle geldi? Aynen. Ah be! Ulan sıkıyordum. Üçkağıtçı medik ya. Sıkıyordum, sıkamadım. Herifler bana sıktı. <laughs>
Halfway there, we have the upper hand.
Bro. Abi burada böyle durmak hiç mantıklı değil. Farkındayım. Evet. Bu nasıl bir baskıdır arkadaş ya? Hiçbir şey göremiyorum. Sanki şurada bir eleman var. Spot yapmıyor adam. Bak o beni vuruyor. Ben ona spot bile yapamıyorum. İşin ilginç tarafı.
We are losing objective Duff.
Muhtemelen o benim dürbünüm.
Aufpassen! Feindlicher Soldat!
Aa, gördüm onu. Şurada. Benim dürbünün şeyi düşük ya abi. Lan ben de adam arıyorum. <laughs> Önümdeymiş.
Benim şimdi dürbün bu silahta maalesef dürbün çok düşük kalıyor. İleriyi net göstermiyor.
Das ist einer ihrer Soldaten.
Ondan dolayı yakın göremediğim için inan zor oluyor ateş etmek abi. Ah ıska. At şunu at. Koyamadık ya, inanamıyorum. İnanamıyorum. Boku bokuna öldüm. Koyamadım oraya. Gelir misin oraya? Yok gelmezsin. Sende o yürek yok. Biraz arkalardan doğalım da. Şöyle bir şey yapalım. Ananı avradını ya. Var mı? En azından.
An enemy armored train is en route.
Hadi.
We have taken objective Butter.
Iska.
Vorsicht jetzt!
Aa ıska.
Sturmsoldat!
Lan. Arkadaş ya.
We have lost objective Charlie.
İnanamıyorum ya.
An enemy armored train has arrived.
Ya. Vallahi göremiyorum ya. Özellikle şu bölümde özürlüyüm yani. Ben bunu kabul ediyorum abi. Ben bu bölümde arkadaş kötüyüm ya. Ben bunu biliyorum zaten.
Da, ein Späher!
Senin mortarına da tüküreyim. Sana da tüküreyim.
We have lost objective Edward.
Orada kimse yok. Yo sen varsın sen. Oh tren de geldi. Şimdi var ya C bölgesinde durmayı unut.
Panzerzug gesichtet, aufpassen!
Oh. Bizim adama sıkarım ya. Ya hiçbir şey göremiyorum.
Das ist ein feindlicher Sturmsoldat!
Arkadaş nasıl ölmüyorsun sen ya? Hakikaten abi gitmiş ya.
Diyarbakır da sıkıntıda.
Munition, bin leer.
İçeride muhtemelen o zat. Gördüm.
We have lost objective Duff.
Allah Allah. Benim hatam ya. Bu bir hataydı yani, kabul ediyorum. Bu bir hataydı. Sniper'la sıksaydım onu öldürmüştüm. Selo Kral geldim. Evet, bir kişi var.
We have taken objective Edward.
Bir saniye canlar. Oyunu bir saniye durduracağım. Daha doğrusu. Kusura bakmayın. 5-10 saniye durdurmak zorundaydım. Ne oluyor lan? Bir dakika. Oo. Beni öldürür. Normal, normal. Çok normal. Zaten orası şimdi ana baba günü. Kaynadı orada. Oh iyi, tren erken patladı vallahi abi. Ah. Murasaki, Itsumi. Ponçi fonki ponki. Bu Japonlar bir bitmiyor ya. Benim şansıma var ya, bak adaşım geldi. Aha selam abi. Yapıştır beni. Ama çok adam var ya. Sıkıntı orası.
Çok adam var.
Aynen aynen. Şimdi oraya bir de şunu attık mı tamamdır. Tadından yenmez. En az bir kişi gelir dedim, geldi. Bir kişi daha. O beni öldüren Japon arkadaşla beni öldüren arkadaş.
Ist ein feindlicher Sanitäter.
Kendine can basıyorsun güzel ama.
Arkadaş. Yine sıkışıyor oyun ya. Sevmediğim şeyler ya. Yine ne oluyor ya abi, sen beni nasıl gördün oradan ya? Ağır makinalıya geçmiş bir de. Selam abi. İleride herif. Ya yolun <laughs> üstündeyim de. Benim şuraya bir yere çıkmam lazım. Çıkabileceksem tabii. Yok ya, o da uçuyor.
Feindlicher Sanitäter gesichtet.
Şurada bir namus. Kafaya vurdum. Bak kamera kaydediyor. Kafaya vurdum. 95 vurdu ya. Ya inanamıyorum ya hakikaten. Kafaya vurdum ha. Buradan bize ekmek çıkmaz. Hadi be ya. Bir 19 can kaldı. Bekliyoruz ki canımız yükselecek. Şimdi ölürüz zaten. Aa. Allah belanı versin ya. Evet. Yok abi, ben oradan doğar mıyım sniper'la ya, deli miyim? Bir dakika ya, şurada birileri olması gerekiyor.
Sanitäter!
Karambolü vurduk birini de. Atamadım ya. Ama yo, şurada biri var.
We are losing objective Duff.
Hadi be. Tuzaklı bombam duruyor ama patlar mı biri? Of of. Herif içeri girecek şimdi. Oo, 4-5 kişi oldu onlar bu. Şurada biri var mı en azından? Yok.
Ich habe hier einen feindlichen Speer.
Sen ne yapıyorsun? Gözcü kardeş, birilerini mi bekliyorsun? Hadi lan. Ya herifi vuramıyor. Duran adamı bak, hareketli adamı vuruyorum Selami abi. Şaka gibi. Yerinde sabit bekleyen, beni öldür diyen adamı vuramıyorum.
Edward.
Bro. Olur da bro yani bize olmaması lazım ya. Ya biz Kürşat değiliz yani. <laughs> Bak.
Maschinengewehr, eindeutig feindlich.
Yemin ederim içinden geç. Seni öldüreyim. Seni öldürmeden ben... Hadi be arkadaş. Var mı birileri? Yok.
Sturmsoldat gesichtet. Feindlicher Sanitäter da.
Az önce benim makinalı öldürmüştü. En azından kurtarma. Bir bana ateş ediyor şu an, farkındayım ama. Şunu bir... Kime abi? Abi ben öldüremiyorum. Ben ölüyorum. <laughs> Bende öldürme denen bir şey yok. Ölme var.
Ich habe hier einen Sanitäter. Ich brauche Munition.
Şimdi oh, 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 oh. Oradan geçilmez. İçinde şey olur. Sıkıntı ya.
Das ist ein Sturmsoldat.
Ay. Hadi.
Feindlicher Sanitäter.
Öl be arkadaş ya.
Seht ihr ihn? Sturmsoldat.
Tekte alsak şunları tamam zaten.
Da vorne ein Sanitäter.
Baskıyı yedim ya, tamam öldüm. Baskı yedim çünkü ne kadar kafaya sıkarsam sıkayım. Ulan ben seni vuracağım eğer beni öldürmezlerse, bekle orada. Bak baskı yedim ya.
Sanitäter von der Gegenseite.
İnanamıyorum ya. Evet. 40'a 10. Ha işte fena değildi. Oy oy. Ama ben Vaux Kalesi'nde sniper mı alsam? Neyse ona birazdan karar vereceğiz. Şimdilik bu kadar beyler.